İyi akşamlar arkadaşlar. Bir finansal tabloların analizi eğitim videosunda yine birlikteyiz. Özelden soran arkadaşlar var. Yani bir hisse senedi ya ederinin altında ya da ederinin üzerinde, ya ederinin çok çok altında ya da ederinin çok çok üstünde mi olur? Yani hiç ederinde işlem gören hisse senedi olmaz mı diye haklı olarak merak etmişler. Tam da bilançolara bakarken model olarak BORUSAN Yatırım İşletmesi karşımıza çıktı. Evet, ederine gelmiş, ederinde işlem gören hisse senetleri de olabilir, olur arkadaşlar. Şimdi dilerseniz ilk önce tabloların bir analizini yapalım. Net işletme sermayesinden başladığımızda işletme sermayesinin %13.22'lik kısmı faaliyetlerden elde edilmekte olduğunu görüyoruz. Fon kaynak kullanımına bakalım. Yani parayı kullanımlarına bir bakalım şirketin. Fonların %31.68'lik kısmı da faaliyetlerinden elde edilmekte olduğu görülmekte. <clears throat> Nakit akım tablosuna baktığımızda, yani para akım tablosuna baktığımızda arkadaşlar, işletme faaliyetlerinden net nakit girişi, dönem sonu nakit artış oranı %100'ün altında, %100'e yakın ve %100'ün üzerindekileri olumlu olarak karşıladığımızı daha önce de belirtmiştik. Esas yani operasyonel faaliyetten net nakit girişi, dönem sonu nakit artış oranı ise %13.7 olarak bu da düşük bir oranda karşımıza çıkmakta. Şimdi bakın arkadaşlar. <clears throat> Hani şirketin dönem karı her ne kadar bilançoda gösterilmiş olsa da nakit çıkışı gerektirmeyen giderlerden ötürü nakde dönüştürülen dönem karı hep yüksek çıkıyordu. Bu şirkette yani incelediğimiz bilançolar içerisinde, analizini yaptığımız tablolar içerisinde ilk kez nakde dönüştürülen dönem karı dönem karının altında Hatta neredeyse yarısı kadar altında bir azalışla bir istisnai durum oldu model şirketimiz. Evet, her ne kadar 86 milyon olmuş olsa da <clears throat> şirketin dönem karı, oysa nakde dönüştürülen dönem karı 34,5 milyon olarak %60'lık bir azalışla karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reel satışlarına baktığımızda işletmenin, yani büyümesine baktığımızda büyüme %39,20 azalmış. Diğer rasyolarına baktığımızda, göstergelere baktığımızda cari oran 17'den 14'e, likidite oranı da 16'dan 13'e gerilemiş. Faiz ödeme gücü %283, hatta %284 de diyebiliriz. %284'ten %69'lara kadar hızlı bir düşüş göstermiş. Peki bu bilanço ve gelir tablosu doğrultusunda bu hisseye misal olarak yatırım yapmayı düşündüğümüzü varsayalım. İşte Borusan yatırım işletmesinin veya şirketinin hisse senedini alarak belli miktarda hisse miktarında işletmeye ortak olduğumuzu, hissedarı olduğumuzu varsayalım, düşünüyoruz. Düşünme aşamasındayız. Peki biz bu hisseyi kaç liradan almalıyız? Yani bu hissenin ederi nedir? Şu anda mevcut cari fiyatları ederinin altında mıdır, ederinin üzerinde midir? Biliyorsunuz, bunu defalarca da söylemiştim. Hisse senedi piyasasında para hisse senedi alırken kazanılır, satarken değil. Bir de şu var arkadaşlar, satmadığınız sürece, yani fiziki olarak hisse senetlerini nakde çevirmediğiniz sürece hisse senedinin değeri aldığınız fiyatın %300, 400, 500, %1000 de üzerine çıkmış olsa asla para kazanmış sayılmazsınız. Ne zaman hisse senedini satarsınız, hesabınıza para olarak aktarırsınız, karınız veya kazancınız o zaman Reelleşir. Zarar da aynı şekilde. Yani satmadığınız sürece zarar etmiş sayılmazsınız. Nedir? Elinizdeki hissenin değeri artar veya değeri düşer. Ama para kayıp veya para kazanma söz konusu değildir ta ki satıncaya kadar. Evet, varsayalım ki bu işletmeye yatırım yapmayı düşünüyoruz. Ama her şeyin bir fiyatı var. Biz bu hisse senedini kaç liradan almalıyız? Bir fiyat değerlendirmesi yaptığımızda, evet, şimdi bakın, işletme bir sene önce, yani bir önceki dönemde 36 lira 20 kuruştan işlem görüyormuş. 36 liradan işlem görüyormuş. Ama o bilanço verilerine göre, bilanço ve gelir tabloları yani finansal verilerine göre hissenin olması gereken 92 liraymış. 92,5 liraymış. Ama ederinin çok altında işlem görüyormuş. Bugün cari dönemde en son haftanın son işlem gününde 181,5 liradan fiyatlanmış hisse. O şekilde kapanmış. Şimdi bakın arkadaşlar, temettü ödeme oranına bakıyoruz. Bir yıl önce, bir önceki dönemde %95 üzerinde temettü ödeme potansiyeli taşıyormuş. Bu dönemde bu %55'lere gerilemiş. Bir önceki dönem 2116 milyar dağıtılmamış kar barındırıyormuş. Şu anda 38.895 milyar üzerinde dağıtılmamış kar gözüküyor işletmenin. Buna mukabil temettü ödeme oranı işte %54.87. Ben bunun her zaman için bu temettü ödemesinin yarısını alırım. Yani işletme bunun yarısını temettü olarak dağıtabilir. Yarısını da yedek akçelerine ya da geçmiş dönem kar zarar hanesine aktarabilir. Ben dağıtılabilir temettüyü yarı oranda aldım. Yani %25, bunu %50 olarak yuvarladım. Yarısını aldım, %25. Hissenin olması gereken fiyatı bir önceki dönemde 92,5 lira, mevcut cari dönemde 182 lira olarak karşımıza çıktı. Peki hisse ne kapanmış? 181,5 lira kapanmış. Yani Bu yaptığımız finansal tablo analizinde şu anda hisselerin ederinde fiyatlandığını bize gösteriyor. Evet, bir istisnai durum. Evet, fiyatlanan fiyat şu anki hissenin olması gereken fiyatı, ederindeki değeri. Öz kaynak verimliliğine bakıyoruz. %47 artış sağlamış bir önceki döneme göre. Piyasa defter değeri, pardon, piyasa değeri %401 artış yazmış hanesine. Hisse senedi fiyatı da bakın piyasa değeriyle hissenin değer artış oranları bire bir birbirleriyle örtüşüyor. Evet arkadaşlar, bir başka finansal tablolar analizinin eğitim videosunda birlikte olmak üzere. İyi akşamlar diliyorum.